Ne yapacağız? Kahkül keseceğiz. Bir önceki kahkül kesişimde maalesef ince kesmiştim. Yani daha kullanışlı olsun istemiştim ama hiç kullanamadım. Çünkü saçım ince telli olduğu için gördüğünüz gibi ikiye ayrıldı. Geçenlerde de saçlarımı uçlardan kestim. E, dedim ki kahkülümü de yenileyim. Buraya bir yere görseli bırakırım. Daha kısa e, ve daha yoğun kahküller istiyorum. İnşallah becerebilirim. Biraz tırsıyorum. Defalarca kahkül kestim halbuki. Bir sürü kahkül kesme videom var. Bakabilirsiniz. İlk başta bu kadarlık bir üçgen ayırdım. Duruma göre kalınlaştırırım. Dibim çıkmış. Bak beyazlarım nasıl görünüyor. Alt kısmı kestim. İstediğim kısalıkta şu anda. Kaşlarım görünsün istiyorum. Üstü de indirip daha gürleştireceğim. Bu tarafı da kestim. Yanlara dokunmuyorum çünkü benim hayalim uzatıp saçlarımı kısa kahküller kullanmak. O yüzden buralara dokunmayacağım. Şimdi biraz uçlarda inceltmeler yapacağım. Bunu nasıl yapıyoruz? Makası böyle diklemesine kullanarak uçlarını incelteceğim. Kesim işlemim bitti. Şu an saçımın doğal hali. Hiç böyle bir şey yapmadım. Ne kahkülüme ne saçıma, bir doğal haliyle görün istedim. Şimdi bir şekil verelim. Işık kaçıyor. Tam şekillendiremedim karanlığa kalmayayım diye. Böyle uçlarımı düzelttim. Uçlarımı da daha yeni kesmiştim dediğim gibi. Ee, benim görüntü çok hoşuma gitti. Genelde bu kadar kısa düz kahkülleri çoğu kişi sevmiyor ama ben çok seviyorum. Ee, çok hoşuma gidiyor kahküllü saçlar. Kısa kahküllü saçlar da hoşuma gidiyor. Uzun mikro kahküller de çok hoşuma gidiyor. Şimdi bir tek kulak arkası falan deneyelim. Nasıl duruyor? Bana böyle bir yeni bir enerji gelmiş oldu. Bayağıdır böyle çok canım sıkılıyordu. Çok hoşuma gitti o yüzden. Şöyle falan topladığımızı düşünelim. Gayet iyi. Tam benlik. Bence kahkül keserken dikkat edilmesi gereken iki nokta var. Eğer evde kendiniz kesiyorsanız. Birincisi kesinlikle kontrollü gitmek. Yani böyle laps diye bütün saçı tek seferde kesmemek. Ben üçgen ayırdığım saçı da e, az önce gösterdiğim gibi önce ikiye ayırıyorum. Bununla ilgili çok video çektim, dediğim gibi bakabilirsiniz. İkincisi de kafa yapınızı ve saç yapınızı çok iyi bilmek ve saçınızın nasıl düşmesini istiyorsanız ya da burada ayrımınız varsa, saçınız sürekli ortadan ikiye ayrılıyorsa, buralarınız benim gibi dediğim gibi azsa falan, e, alnınızın genişliği falan, yani böyle yüzünüzü ve saçınızı tanıdığınızda e, nasıl kahkül kullanmanız gerektiğinizi de iyi biliyorsunuz. Ben her türlü kahkül kullandım. Daha uzun, daha ince, daha kalın, daha gür. Her şekilde kullandım yani. E, artık az çok beni neyin memnun edeceğini de biliyorum. Mesela ben şu an kuaföre gitseydim ve bu düzlükte ve bu yoğunlukta kesseydim benim uçlarımı kesinlikle daha da incelteceklerdi. O görüntüyü ben çok sevmiyorum. Saçımı yıkayayım, kurutayım. Burası daha bütün duracak. Onu biliyorum. Ondan sonra zaten istediğim gibi kullanabileceğim. Evet, bu şekildeydi. Bir kahkül kesme videosunu daha geride bırakıyoruz. Görüşürüz. Ama ben çok sevdim. Bence iyi oldu.